Herkese merhaba. Bu mesleği tercih ederek hayatlarını iyi bir gelecek yaratmaya adamış öğretmenlerimiz. Her gün yeni kahramanlıklara imza atıyorlar. Her şartta öğrencileri için çalışıp çabalayan, bu zor günlerde bilgisayarları başında uzaklardan olsa bile sevgilerini tüm sıcaklığıyla hissettirebilen tüm öğretmenlerimize minnettarız. Sizler güzel yarınlarımızın mimarı, bizim en büyük kahramanlarımızsınız. Okul Aile Birliği adına tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.